Fanatik. Galatasaray'da Memphis Depay temasları sürüyor. Yaz transfer döneminde kadrosuna yaptığı flaş takviyelere rağmen şu ana kadar hücum verimliliğinde çok başarılı olamayan Galatasaray, bu sorunu ortadan kaldırmak adına da çalışmalar yürütüyor. Sarı Kırmızılıların yaz aylarında da gündeme gelen Barcelona'nın Hollandalı yıldızı Memphis Depay'a yönelik ilgisini sürdürdüğü belirtildi. Gol yollarındaki etkisizlik sürüyor. Galatasaray'da hücum etkinliği adına Mauro Icardi, Dries Mertens, Haris Seferovic, Juan Mata, Yusuf Demir, Milot Rashica gibi önemli isimler transfer edilmişti. Son oynanan Kayserispor maçında da Mauro Icardi, Dries Mertens ve Juan Mata'nın birlikte oynamaları heyecan yaratsa da Galatasaray, yeni yıldızlarından istediği skor katkısını alabilmiş değil. Transfer edilen hücum oyuncuları, şu ana kadar gol veya asist katkısı yapamadılar. Galatasaray'da şu ana kadar Bafetimbi Gomis, dört golle öne çıkarken hücum hattından skor katkısı veren diğer isimler iki golle Kerem Aktürkoğlu ve bir golle BarışAlperYılmaz oldu. Depay hamlesi. Galatasaray, gol yollarındaki sorunu yeni bir yıldız takviyesi ile gidermek istiyor. Hollanda milli takımı ile harikalar yaratan Memphis Depay'ın Barcelona kariyeri pek de iyi gitmiyor. Sport'ta yer alan habere göre Galatasaray, onu devre arasında kadroya katmak adına temaslarda bulunuyor fakat kendisinin durumunun Dünya Kupası'ndan sonra belli olacağı aktarılıyor. Sözleşmesi bitiyor. Memphis Depay'ın Barcelona ile olan sözleşmesi Haziran iki bin yirmi üçte sona erecek. Yıldız oyuncunun sözleşme durumunda bir netlik sağlanması ise belirtildiği gibi Dünya Kupası'ndaki görüntü ile yakından alakalı. Yaz aylarında gündemdeydi. Barcelona, Memphis Depay ile yollarını yaz aylarında ayırmak istiyordu. Bu doğrultuda Hollandalı yıldızın ismi, Galatasaray ile de anılmıştı. Fakat en ciddi görüşmeler Barcelona ile Juventus arasında gerçekleşmişti. Transferin bitme noktasına geldiği belirtilirken ekonomik nedenler ile son anda gerçekleşmemişti. Sonrasında da Aubameyang'ın ayrılığı ile Memphis Depay, takımda kalmayı seçti fakat yine aradığı şansı bulamadı. Şans bulamıyor. Memphis Depay, yeni sezonda Barcelona'da aradığı şansı bir türlü bulamamış durumda. Sakatlığı nedeniyle bir süre sahalardan uzak kalmıştı ki kadrodaki devamlılığı adına bunun da dezavantaj oluşturduğu ortamda iki lig maçına çıkıp bir gol atabildi. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde ise sadece toplam on altı dakika forma giydi. Hollanda ile başarılı performansını ise sürdürüyor. UEFA Uluslar Ligi'nde bu sezon çıktığı dört maçta üç gol, bir asistlik skor katkısı yaptı. Gözler Dünya Kupası'nda. Barcelona, Memphis Depay'ın takımdaki durumunu netleştirmek adına Dünya Kupası'ndaki performansını görmek istiyor. Geleceğinin Katar'da düzenlenecek organizasyon sonrası şekilleneceği belirtilmekte. Takımda kalma ihtimali çok düşük. Sport, Memphis Depay'ın Dünya Kupası'nda sergileyeceği olası başarılı performansa rağmen takımda kalmasının pek mümkün olmadığını belirtiyor. Barcelona'nın sözleşme uzatıp uzatmama kararı bir yana oyuncunun bakış açısı da belirleyici olacaktır. Nitekim Dünya Kupası'nda çok dikkat çekici bir performans sergilese dahi Barcelona'nın onun maaş yükünden kurtulmak isteyeceği aktarılıyor.
Galatasaray devrede. Memphis Depay için devrede olan takımlardan bahsedilirken bunlar arasında Galatasaray'da yer alıyor. Sarı Kırmızılılar, Barcelona'nın tavrına göre hareket etmeye hazırlanıyor. Oyuncu, yaz aylarında olduğu gibi transfer görüşmeleri adına serbest bırakılırsa Galatasaray'ın Hollandalı yıldızı İstanbul'a getirmek istediği ifade edilmekte. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.